Merhabalar, bugün randevu modülünü birlikte inceleyeceğiz. İşlemler menüsünden randevu planlamayı seçiyoruz. Şu pembe gördüğünüz tarih içinde bulunduğumuz gün. Randevu vermek istediğimiz saat dilimine tıklamamız yeterli. Randevumuzun durumunu buradan aktif, tamamlandı ya da gerçekleşmedi şeklinde değiştirebilirsiniz. Randevu başlığımız kısırlaştırma olsun. Başlangıç ve bitiş tarihlerini burada manuel değiştirebilirsiniz. Açıklama kısmına kedi diyelim. Kedi kısırlaştırması olsun. Grubu kısmı sizin daha önceden belirlediğiniz gruplardan biri olabilir. Aşı, tıraş, ameliyat gibi. Sorumlu personel kullanıcı tanımları içindeki personeliniz otomatik tıkladığınız zaman otomatik olarak gelecek. Onlardan birini seçebilirsiniz. Konum bu kliniğimizde olacak bir operasyon ama dışarıda müdahale yapmanız gereken durumlarda, mesela aşıya gittiğiniz zaman bu konum kısmına adresinizi girebilirsiniz. İsmi cariden alıyor program ama cariye kayıtlı bir hasta sahibimiz değilse hasta sahibinin adını soyadını girip cep telefonunda girdikten sonra kaydet butonuna basarak işlemi tamamlayabilirsiniz. Biz yine sevgili Boris'i çağıralım. Kaydedelim. Bu randevumuzu biz şuradan tutup yukarıya istediğimiz saat dilimlerine ya da aşağıya indirip taşıyabiliyoruz. 17'de olsun randevumuz. Tabii kısırlaştırma 15 dakikalık bir operasyon değil. O zaman şu alttan tutup süremizi değiştirebiliriz. 17 ile 18 arası idealdir. Artık bizim randevumuz 17-18 arası kısırlaştırma olduğunu biliyoruz. Başka bir yere mesela cumartesi günü ben tatile çıkmayı planlıyorum. Tıkladık cumartesinin içine. Şuraya tatil dedik.
Tam günü seçersek ve kaydet butonuna basarsak artık tam gün tatilde olduğumu bütün personel görmüş olacak. Ya da siz personelinizin olmadığı günleri bu şekilde tam günü seçerek kaydedebilirsiniz. Boris Bey aradı bizi, dedi ki ya ben gelemeyeceğim, randevumuzu erteleyebilir miyiz? Biz de hay hay dedik. Dedi ki 18'inde yapalım operasyonu, aynı saatte olsun. O zaman buradan 18'ini seçerek güncelle dediğimiz zaman randevumuzu Cuma gününe taşımış oluruz. Bakın kısırlaştırma. Şu sil butonumuz var çarpı şeklinde. Eğer randevumuzu silmek istiyorsak da üstüne tıklayarak randevumuzu silebiliriz. Yukarıda önceki hafta ve sonraki hafta butonlarımız var. Bir sonraki haftayı görmek istiyorsak tıklayabiliriz. Sonraki haftayı, sonraki haftayı diye hafta hafta görmenizi sağlar. Biz yine bu haftaya dönelim. Şu aşağıdaki sayfamız var. Bu randevular özeti sayfamız. Burada yine haftalık bazda ama tam günü görebildiğiniz bir sayfa bu. Bu i'lerin üstüne geldiğiniz zaman hangi randevu olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Şu bir alttaki sayfamız ise liste şeklinde randevularımızı görebildiğimiz sayfa. Yukarıda filtrelerimiz var. İsterseniz filtreleri kullanarak da inceleyebilirsiniz. İşte başlığa göre filtreleyebilirsiniz. Sorumlu personele göre filtreleyebilirsiniz. Şu yeşil olan gözükenler tamamlanan randevuları gösteriyor. Mavi olanlar da aktif olan randevularımızı gösteriyor. Aktif olan randevularımızın yanında bir tamamlama butonumuz var. Eğer randevumuz gerçekleştiyse bu butona basarak tamamlanan randevular kısmına alabiliriz. Bakın gün gün bunlar hep. Randevu modülüyle ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.